Ozan, sen misin?
Benim ben.
Aç mısın oğlum?
Yok yemeyeceğim. Zaten bir şeyler alıp çıkacağım hemen. Alt tarafa kiracı buldum ya.
Kiracım buldum. Oğlum köpek bağlasan durmaz orada, kimi buldun?
Tam duracak biri var demek ki.
Aa.
Anne.
Ha.
Döşekler yüklükte mi?
Yüklükte ne yapacaksın?
Lazım.
Neye lazım? Nereye lazım? Oğlum benim canım çıktı bütün yaz o yünleri çırpmaktan. Ozan! Ozan!
Ah, Allah'ım bana güç ver. Allah'ım bana güç ver. Allah'ım. Allah'ım kızıma kavuşana kadar bana güç ver. Yalvarırım. Allah'ım bana güç ver. Ne olur. Of ne olur. Ne olur.
Anne. Ne oldu?
Hadi bırak da gel elindekileri.
İyi misin sen?
Ha.
Tamam bırakıp geliyorum hemen.
Ozan. Kapıdan bırak gel. Laf söz olmasın.
Tamam.
Oğlum. Hayır.
Evet.
Meşgule verdi.
Ha, geç oldu şimdi, rahatsız etmek istememiştir çocuk. Sabah gelir, merak etme.
Sabah gelirse bizi bulamaz artık, geçmiş olsun.
Niye?
E sen yarın sabah dava açacağım demedin mi? Adliyeye avukatsız mı gideceksin? Ne oldu, niye sustun?
Sen? Avukatım olarak mı?
Evet. Eğer sen de istersen seni savunmak için elimden gelen her şeyi yaparım. Ne oldu? Cemre ne oldu? Ağlama ne olur. Bak sen böyle yapınca ben anlamıyorum. Sen üzüntüden mi ağlıyorsun, mutluluktan mı?
Niye üzüleyim ben deli?
Ne bileyim yani hayatımda aldığım ilk dava sonuçta. Bir ara Ömer'le de uğraştım ama orada mahkeme yoktu, o sayılmaz.
O kadar uzun zamandan beri yalnızım ki. Yani kimse bana inanmayacak, kimse benim yanımda olmayacak diyordum. Sonra şimdi sen, Ozan, yani o kadar yılın acısı çıkıyor gibi. Tamam 2-3 kişisiniz ama bana bir ordu gibi geliyor. Üzüntüden değil yani, sevinçten.
Tamam o zaman rahatladım şimdi. Gel.
<laughs> Çok yorgunum. Yatalım mı? Kapatıyorum ışığı.
Tamam.
Ay. Aç saçını, uyuşacak kafan.
Of, ağrıdı zaten başım.
Ah. İyi geceler.
İyi geceler. Cemre, bu çarşaflar falan temizdir değil mi?
Hı? Temizdir tabii o. Ozan evden getirdi.
Tamam. Bir şey daha soracağım.
Sor.
Böcek falan var mıdır burada?
Böcek. Bilmem.
Ne demek bilmem. Yerde yatıyoruz Cemre. Ya gelirse böcek?
Yani gelirse böcek şey yapar, yolunun üzerinden böyle üzerinden yürür.
Yapma.
Belki buradan.
Cemre yapma.
Belki de yolu buradan.
Ya Cemre yapma tamam mı? Zaten korkuyorum. İş mi yaptın?
İş tabii, tabii ki iş. Bir kere sen benim evime böcekli diyemezsin. Tamam mı? Yani evet birazcık soğuk olabilir. Çok da temiz bir ev değil. Yani aslında bakacak <laughs> olursam burası pek yaşanacak bir yer değil. Baraka gibi bir şey. <laughs> Ama ev benim.
Yapma.
Anne.
Abim burnumda tutuyor. Geçer diyorum. Geçmiyor. Dinmiyor hasret. Ah, ah dünya. Zalimlerin dünyası. Oğlumu benden alanların dünyası. Kuzuma sebep olanların yanına kâr kaldığı dünya.
Anne. Eğer istersen belki hafta sonu babamla abimin yanına gidelim mi?
Gidelim. Gidelim oğlum.
Tamam.
Ozan'ım. Bana bir de senin acını yaşatmayayım mı?
Merak etme, bir şey olmaz bana. 9 canlıyım ya ben. Korkma. Tamam. Tamam.